İzliyorsunuz.
Ya gene aslında
Nasılsın? Gel bak konuş, ne kadar mutlu oldu. Nasılsınız? İyi misiniz?
teşekkür ederiz, iyiyiz.
Kızım gel sen de kamerada görün. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi çok zor gidiyor.
Allah bağışlasın.
Tayyip amcama
Gel gel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tayyip amcama oy vermeyeceğim. Ben Fatih Erbakan'a vereceğim.
Öyle mi?
Evet, çünkü o her şeyi pahalı yaptı.
Değil mi?
Üstüme bir baş bile alamıyorum.
Çok güzel. Fatih Erbakan'ı nerede duydun?
Ee, televizyonlarda.
Ha, çok güzel. Yeniden Refah Partisi'ne bir oy yazdık. Efendim siz kime vereceksiniz oyu?
Vallahi ben düşünmedim. Yani bilmiyorum şu anda.
Kararsız mı diyelim? Bakın kız düşünmüş, anne düşünmemiş.
Kararsızım diyeyim ben. Vallahi biz Tayyip'i destekledik ama bilmiyorum yani on dokuz seneden.
Ne zamandan beri pişman oldunuz?
Vallahi şu en son yaşadıklarımızdan dolayı yani gerçekten öyle yani.
Hayat pahalılığı.
Şu anda çok zor. Gerçekten çok zor. Şu an konuşmak hani kolay da yani bunu yaşayınca hayata dökünce çok zor yani. Gerçekten.
Efendim Ümit Özdağ diye birisini duydunuz mu? Kararı, oyu kararsız yazacağız. Ümit Özdağ diye birisini duydunuz mu?
Duymadım, yalan söyleyemem.
Duymadınız.
Duymadım.
otuz Ağustos deyince aklınıza ne geliyor?
Zafer Bayramı.
Çok teşekkür ederim. Kızım ağzına sağlık. Fatih amcan izleyecek seni.
<laughs> Tamam, gerçek mi?
Ciddi söylüyorum. Evet.
Oley!
Ciddi söylüyorum. Çünkü bizim abonemiz bizi izliyor.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Bunun
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.